Mahir abi, yıllar sonra seni gördüm, o kadar mutlu oldum ki.
Teşekkür ediyorum.
Sen bir dönemin benim için tabususun. <laughs> Yani evet abi, yani dünyanın ilk sosyal medya fenomenisin Google'a göre, doğru mudur abi?
Evet, bütün dünyada öyle. Bütün dünyadaki search'lere girin, Google'a da gir yaz, öyle yazıyor.
Evet abi.
Ben bilmiyordum onu, öyleymiş.
Abi nasıl gelişti o serüven ya? Onu bir anlatsana. Çok kez anlattın ama Z kuşağı bilmez.
Tabii bilmiyor. Yani bu 486 bilgisayarlar, ilk bilgisayarların olduğu dönemde internet kullanımı Türkiye'de zaten hemen hemen hiç yoktu.
Evet.
Dünyada da yeni yeni gelişiyordu. Ben de o zaman bekardım. Kız arkadaşı arıyordum. İşte bir de çok geziyordum da ben. Yani o zaman gezmiştim. İnternete yazdım, sitede yazmışım ya bir sürü ülke. Ben onları gezmiştim o zaman.
Vallahi mi?
Gezmiştim. Çünkü ben yeşil pasaportluydum. Geziyordum. Konferanslara falan da gidiyordum. Ben iki üniversite mezunuyum. Yeni Yüzyılda dış politika yazmıştım. Yani o zaman o bir Amerika'daki bir kız arkadaşa sordum. Sevdiğim de bir kız arkadaşım da eczacıydı. Dedim senin özelliklerini bana anlatır mısın? O dedi ki benim sitem var, yeni yaptım. Bir site 10 page. Ha oradan dedim ben başka kızlara bunu anlatmama gerek yok. Ben bunu yapayım. Yani meşhur olmak. Yaptım ama doğal yazdım her şeyi. Yani kendimle ilgili hem özgün hem sıcak hem de doğal.
Özgün olması başarı getirdi galiba.
Yani düşünsene ev telefonumu, cep telefonumu her şeyi yazmışım. Ve telefonlarım benim bir ay kilitlendi. Bütün dünya arıyor. Birisini arıyorsun Amerikanca konu, birisi İspanyolca, biri... Onun için Forbes dünyadaki celebrity yüze aldı. Celebrity yüze giden dünyada bir Türk siyasi lider veya normal şarkıcı yok.
Evet, tam da onu diyecektim.
Dünyada yok. Celebrity 100 dünyadaki en fazla tanınmışlık. Tanınmışlıkta da kriter var orada Forbes'te. Kaç ülkede televizyona çıktı, haber oldu, kaç ülkede işte 800 milyon insan o zaman tanıyormuş.
800 milyon insan.
Forbes yazıyor. Gir internete, Forbes'in sitesine gir yazıyor. 100'den girdi. İşin ilginç tarafı birinci sıradaki ile ikinci sıradaki de benim hayranlarımdı. Biri Julia Roberts'tı. Onlarla internette yayınladılar. Mahir'i seviyoruz.
Tam da onu diyeceğim.
Bağlantı da kurdular.
Yani birçok ünlü isim senin peşinden koşuyordu. Ya röportaj yapmak için biz sıraya giriyorduk bir dönem yani.
Evet, evet. Reuters bizim haberleri dünyaya parayla satıyordu.
Evet.
Dünyada bir ay, iki ay bir numaralı haber olduk. Benim Amerika'da katıldığım programlara hiçbir Türk katılmamış şimdiye kadar. David Letterman, Roseanne, ondan sonra Last Night. Yani bir işti yani. Bir takdiri ilahi bir şey.
Peki abi, bugün nereye evrildi bu süreç? Artık internete giriyor musun?
Benimle ilgili mi insan? Yok, fazla internete ama yani bir sürü proje geliyor. Mesela Amerika, yakında Netflix'te belki Amerikalıların çektiği bir belgesel var. Belki 20-20 dakika, 5-6 seride belki bir film olarak çıkacak. Yine Amerikalılar şu anda bir yeni projeyle dünyayı beni gezdirip böyle bir şey program yapmak istiyorlar.
Vallahi mi?
Seyahat benim dilimden, benim ağzımdan istiyorlar ama ben yani çekildim. Niye çekildim? Ben kendi özel hayatımı yaşayamıyordum yani. İnternet abuk çubuk bir şey. Yani 24 saat internete takıl, sürekli kamerayla. Bizim yaşantımız ne olacak?
Şimdi yeni dönem sosyal medya fenomenleri tam olarak böyle yaşıyor abi.
Yanlış.
24 saatleri telefon başında, ekran başında.
Yanlış. Hayatları bitiyor. Hayat çok güzel. Bir daha göremiyorsunuz.
Bir de TikTok diye bir şey çıktı.
Biliyorum.
Abi çok enteresan şeyler oluyor orada. Takip ediyor musun, bakıyor musun bilmiyorum ama ya onu nasıl değerlendiriyorsun?
Hiçbirisine bakmıyorum.
İş çok farklı bir çılgınlığa gidiyor çünkü.
Çılgınlık dışında ahlak dejenerasyonu var. Çılgınlık dışında saçma sapan şeyler var. Yani bir var ki doğal bir şey yaparsınız. Mesela yapıyorsun röportaj, doğal bir şey yapıyorsun. Burada düşün ki şu anda başka abuk subuk şeyler yaptın.
Değil mi?
Olur mu? Olmaz. Şimdiki gençlik onu ya, işin gençliği bırak. 9-10 yaşında, 8 yaşında çocuklar yapıyor. Hayatları bitiyor. Bilim adamı çıkmıyor, başka bir şey. Onun için dünyaya baksana. Yüz binlerce çocuk öldürülüyor. Kimsenin sesi çıkmıyor. Afrika'da ben çok gittim bu ülkelere. Biz bir dediğimizde bir çocuk açlıktan ölüyor. Çöpte çöp yok yemeğe. Gittim onlarla yedim. Yani çok şey yaptım. Halen yapıyor. Böyle bir dünya olmaz.
Peki o dönem çok para kazandın mı Mahir abi?
Kazandım ben zaten o zaman fakir değildim. Dedim ya bir sürü ülke gezmiş geziyordum zaten.
Evet, evet, evet.
Ama kazandım da. Şimdi bu demin Hayrettin doğru söyledi. Yani bu Facebook, Twitter,
Instagram var, TikTok var.
Instagram bunları dünya yazdı ki. Dünya yazdı. Bunları ben hiç demiyorum. İnternete girdim mi göreceksin. Bunlar Mahir'den akıl aldılar. Zaten Twitter'ın önceki sahibi benim iyi hayranım, bağlantısı vardı benimle direkt.
Vallahi.
Çünkü benden ha bir adam böyle bir kişisel site kuruyor, bütün dünya bu kadar atlıyorsa 8, biz bunu yapalım. Ama bizim elimizden tutan olmadı. Şimdi onlar kaç milyar dolarlık adamlar. Biz milyar dolarlık değiliz. Yani ben hiçbir şeye ihtiyacım yok ama onu biz olabilirdik. Ama kimse elimizi tutmayınca ekibiniz ol.
Bir nevi kopya çektiler diyebilir miyiz?
Tabii fikir aldılar. Mesela Borat direkt birebir kopya çekti ama onlar fikir aldılar.
Evet, evet.
Ha. Yani akıl babaları Mahir dediler. Zaten Twitter'ın önceki sahibiyle ben konuşuyorum.
Abi ben bu Borat'ın filmini izlediğim zaman direkt kafamda kapattım Borat'ı. Dedim ki Mahir abi.
Aynen, aynen.
Yani
Bütün dünya bunu dedi. Ben demedim. Ben ondan sonra uyandım. Gittim Amerika çağırdı, İngiltere ya sen misin, seni yaptılar mı? Ben demedim ki. Bir de magazin basın da demedi. The Guardian, The Observer, The US Today, Time, People Magazine dedi yani.
prestijli.
Bunları 200 milyon okuyor. Yani hakikaten de ben baktım birebir benim almış adam. Bütün gezi karelerimi, denizdeki kıyafetimi ama dava açtık da daha sonra davayı yürütemedik.
Dava açtım mı abi?
Niye yürütemedik? Çünkü bu dünya devleri var arkasında adamın.
Evet.
Yani biz davayı daha çok şey için açtık yani. Buradan bir şey kazanmak için falan değil.
Ama dünya dedikten sonra adam zaten Borat 2'yi Borat 3'ü çekecekti. Çekemedi. O adamın adı Sacha Baron Cohen.
Doğru. Doğru.
Yani İngiliz bir komedyen. Yapamadı. Çünkü ben orijinalim yaşıyorum. Ölmemişim ki. Aa dedi ki bak bütün dünya böyle değil. İkincisini nasıl yapacağım? Yapamadı. Saçma abuk subuk bir şeydi yani.
Şimdi neler yapıyorsun abi?
Şimdi Amerikalıların çektiği bir film var. Yakında büyük ihtimal Netflix'te yayınlanacak. Ondan sonra belki başka filmler de gelebilir. Yani bizim film böyle doğal filmler, öyle abuk subuk değil. Yaşadığımız şeyler, İşte dediğim gibi Amerikalılar Chet diye bir Los Angeles'tan dünyanın en iyi belgeselini çekip ödül alan bir rejisör var. Benim de hayranım hem arkadaşım. Bir şey düşünüyor, bir program düşünüyor. Yani gezelim, çekelim.
Ben şunu da duydum, o zaman birinci ağızdan sorayım. Senin özellikle o başarı serüveninin başlangıcından bugüne olan bu hayat hikayeni belgeselleştirmek istiyorlarmış. Bu doğru mu?
İşte o yapıldı işte, onu diyorum. Netflix'te çıkacak olan o.
Oo.
Yapıldı ama onda şey var. Dediğim var. Yani bu internet yaşantısının başından benim önceki hayatım var.
Değil mi?
Onu da eklemek lazım. Belki onu da çekerler. Çünkü o da çok enteresan şeyler yaşadım ben yani. Ben eğitimcilik yaptım, köylerde çalıştım, bir sürü şey yaptım. Orada da çok ilginç şeyler yaşadım. Yani hayatı tam birebir yaşadım. Hayatı birebir şey yaptım. Afrika'ya gittim, dünyanın bir sürü yerine gittim. Yani o var.
Ben senden bir ricada bulunayım o zaman. Lütfen hayatımızdan çıkma Mahir abi ya.
İnşallah. Allah sağlık ömür versin.
Yani nereye gittiysen geri dön abi.
<laughs> İnşallah. Hakikaten bize ihtiyaç var sanırım. Evet.
Çok teşekkür ederim abi. Beni kırmadığın için çok sağ olasın.
Ben teşekkür. Rica ederim. Gönder bana bunu, ben de şey yapayım.
Teşekkürler abi. Tamam Mahir.